YouTube, bugün sizinle birlikte top lane Zed oynuyoruz. Zed top lane arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorduk. Top lane Zed arkadaşlar. Ruined King, Black Cleaver'lı top lane Zed. Split Push Zed. Roam atmayan, onun yerine karşısındaki adamı Zed oynuyoruz arkadaşlar. Ama karşımızda Pantheon var, bakalım. Adam bir de Pantheon OTP. Top lane'de Zed teleportlu agresif oynanır arkadaşlar. Shurikenleri her olduğunda patlatıyoruz adamın kafasına kafasına.
Var mı? Biraz daha tankladım. Bir tane daha tankladım.
Çok iyi abi. Çok güzel gank bu arada. Eyvallah. Burada arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. İlk base'de ne yapıp ne edip şu item'ı almak. Onu yapabiliyorsanız gerisi çok güzel oluyor. Buraya teleport atıp şu item'ı alıyoruz.
W'suna ulti atsan adamın bir anda böyle atsın sana.
Adamı vuruyorum direkt. Çok iyi abi. Top'ta Zed'e karşı herhalde Pantheon'dan başka her şey iyi de Pantheon en zorlarından olabilir abi.
Kanka gelip bir ulti atacağım ona ya.
Dive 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 dive.
Öldürsene onu lütfen. Helal. <laughs>
<laughs> Oğlum o nasıldı lan?
İnti inti.
NT, NT abi. NT. Olsun. NT chat. Top'tan kuleye vuruyoruz. Patır patır. Şöyle bir karşıya bakalım. Pantheon, Graves ve Kai'Sa var. Bu kadar adam varken karşıda Ninja Tabisiz olmaz. Ninja Tabisiz Zed olmaz. Ben top lane Zed'im Aziz. İzliyorsan bizde botu öyle alıp dakika 50'ye kadar bitirmemek yok kardeşim. Biz botu top lane'de alınca hemen Ninja Tabi'ye çeviririz. Top lane'de çünkü kanlı matchup arkadaşlar. Baksanız adam altındaki bar fullken Q atsa bana, mızrak saplasa ortadan ikiye ayrılır.
Ben Herald'a başlayacağım kanka. Ona göre. Bak geliyorlar. Ben de gidiyorum lan. Dayan geldim. Geldim geldim geldim. Bastım.
Ultim var. E'si var.
Ultim geliyor.
Yok mu? Çok iyi. Güzel. Oğlum gankler sayesinde okey oluyoruz bu arada. Birebir de kesemiyorum çarı. Gel oğlum şuraya. Birileri gelsin. Aha Kai'Sa. Tamam öldü.
Helal oğlum. Bravo lan sana. Onu da kes. Hadi oğlum. <laughs> Aslanım benim.
Güzel.
Geliyorum.
Bunu da aldık chat. Bunu da aldık. Bu da kolaydı.
Baksana Stans'tan iyi jungle oynamıyor muyum kanka?
Oğlum oynuyorsun bu arada Uğur.
<laughs>
İyi bayağı. Şu an bayağı iyi. Ben bir tane şu lethality, bir tane de bundan alıyorum chat. Ve koşuyorum. Adamları biraz avlamamız lazım. Bizim Zed tam böyle side lane'e giden, sağa sola gidip orada kuleleri alan, milleti tek atan Zed.
Red al, red al kanka.
Şey geliyor, şey geliyor, şey geliyor. Pantheon ulti geliyor, Pantheon ulti geliyor.
Aldım.
Rampage.
Pantheon'a vuruyorum. Dodge'ladım. Bak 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 bak. Pantheon'un bir şeyi yok.
Hadi oğlum.
Öldü.
Helal be oğlum.
Enemy has been slain.
Çok iyi. Barona dönsenize bir anda. Bir anda barona dönün. Bir anda.
Dönün abi, bir anda baron.
Has destroyed a turret.
Hatta adamların blue'su da var la.
Gel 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 gel.
Onu...
Gel gel kanka, FF attı. <laughs>
Kaan abi senin bu zed bir üst klasman ya böyle.
Abi oyun erken bitti ama ya.
Ben kasıyorum jungle'da şu an.
Adam çok agresif bir Sylas oyuncusu ya. Bayağı agresif oynuyor. Ve ben karşıda Sett var sandığım için Magic Resist almadım. Buna gank atarsan öldürürüz ama Mert. Dalacak adam.
Geldim geldim.
Shurikenleri kafadan isabet. Hadi abi, gerisi sende. Flash yok. Flash yok.
Şuraya baksan.
Da.
You have slain an
Tamam.
Nice. Sende kalması iyi oldu.
Adam dalacak bana, ben biliyorum. Birazdan girecek bana.
E'sini kullanması lazım herifin sana girmem için. Adama girmem için.
W'si yok. Tamam.
Yok, kullanmıyor E'sini ya. Şimdi bana geri attı.
ally has been slain.
Tamam.
Hah, güzel.
Tamam, güzel. Yani kötü değil. Ben burayı pushluyorum. Koridoru sağlam pushluyoruz abi hızlıca. Ve plate kasamayız ama deneyelim. Belki bir tane alırız. Bir tane alırsak base atıyoruz.
Bir tane alırsın ya kesin.
Vuralım. Bu Bilgewater'ın Palace'ı artı bot almamız lazım chat. Bu item artı bot şart.
Aldın mı bir tane?
Aldım. Burada base'i patlatıyoruz. Bilgewater'ın Palace'ından sonra Zed top lane'de açılıyor. Neden açılıyor? Hem can çalmanız oluyor. Hem ulti attıktan sonra atabileceğiniz bir damage oluyor abi. R'ye bastıktan sonra buna bastığınızda mesela hem adam slow yiyor, yavaşlıyor, hem de 100 büyü hasarı vurup ekstradan damage atıyorsunuz. Bir de Ruined King için manyak parça OP. O yüzden Zed oynuyoruz zaten. Sırf şu item yüzünden.
An enemy has been slain.
Sylas da bunu biliyor mesela. Tak tak. Shuriken. Sylas 6 level arkadaşlar. Ultimi çalabilir. Geriden Shuriken atıp.
Kha'Zix'e dikkat, gelebilir.
You have been slain.
Oğlum adam ne kadar çok vurdu ya. Arkadaşlar ben kendim size anlatıyorum da kafamı geride 2 saniye durup şu minyonların üstüme gelmesini beklesem her şey süper olacaktı. Ama adam benden önce 6 level oldu.
Nasıl öldün oğlum o kadar gankten sonra?
Ben de mal gibi öldüm.
Gelebilir miyim sana?
Evet.
Yürüyorum.
Ne oluyor?
Oha, herif bana girdi direkt yalnız.
Geliyorum, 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 geliyorum. Yavaş geliyorum.
Tamam, güzel.
Outplay ettik herifi ama.
Oğlum bu adam iyi oynuyor bu arada Sylas sanırım.
Sett burada.
Ben burayı pushlayıp gelsem güzel olur. Geleyim mi?
Bu adam flash attı. Yo.
Geliyorum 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 sana. Belki keseriz lan onu.
Gelmene gerek yok. Geldim geldim, vurursana.
Tamam.
Tamam, ben vurdum vuracağımı, çıktım. Çok şey güçlü ya, kesemiyorsun. Belki flash E falan. Oğlum adama niye normal hit atmadım bir tane ha?
You have slain an enemy.
Öldüm. Çok fazla kill'imiz var abi. 4 kill Z. Dakika 10. Süper. Bir tane Ruined King'imizi bitiriyoruz. Erken bir tane Ruined King. Ne getirir? Win getirir abi.
Geldim.
Tamam. Hadi oğlum. Toji. Tak. Güzel.
Helal.
Burada Varus'u görürsem belki dive atarım ya. Adam buraya gelecek mi lan yoksa?
Oğlum bu ne böyle?
Hadi oğlum.
You have slain an enemy.
Tamam.
Enemy killing spree.
Öldüm abi. Benim karakter
Set ne böyle ama koyayım. Al işte ya, biz 6-1 oldu adam 2-1'den.
W kötü attım. W berbat attım. Top'a gidiyorum. Benim char 155 AD'si var. Lethality Z değil ki, böyle R'ye basıp shuriken tutturunca tek atan Zed'den oynamıyoruz şu an. Şu an böyle tanklarla kafa kafaya vuruşan, uzun fight yapan Ruined King'li Black Clover Zed oynuyoruz. Aha, Sylas burada.
Geldim.
Ulti attı.
Enemy rampage.
Tamam.
Oğlum bu ne bu kadar zorladı bizi ya.
Oğlum adam sağlam Sylas'lardan.
Ulti falan attık herifi.
Aa, bana biri geldi. Sylas gelmiş. Yanında Blitz'le.
Sette hiç MR yok aslında ya.
Bana yardım var mı ya? Var mı? Yok.
Shut down.
Sylas'ın flash'ı yokken adamı bir huntlamaya mı çalışsa? Aa, burada wardları vardı galiba. Neyse, adamlar Drake aldı. Sylas burada, Morello'su var. Tamam.
Eee.
Adamı kestik abi. Base atıyoruz chat. Buradan bir yerden deniyorum ama.
An enemy is legendary.
12-1 oldu herif. Helal olsun. Bak.
An ally has been slain.
Setteyim.
Hadi oğlum. Bravo.
Abi Kha'Zix gelip tek atıyor ya. Base'den çıkamıyoruz şu an. YouTube'daki kardeşlerim bildiriyorum. Base'den çıkamaz olduk. Base'den harbiden de çıkamıyoruz. Şuralara kadar ilerleyebiliyoruz sadece. Burada bekleyelim, belki gelir birisi. Burada wardları yok.
Enemy killing spree.
Yani enteresan. Ben bottayım. Zed herkesi yerden yere vuruyor abi.
An ally has been slain.
Aha beni de vurmaya geliyor.
Your turret has been destroyed. Shut down.
Tamam, seti aldım Mert. Mert seti aldım abi, dayan. Abi şu midi tut, midi tutun abi, midi tutun. Set çok fetli, kestik adamı. Teleportum var, arkadan atabilirim. Tutun abi.
Yine ölmüşüz abi. Yine bir şekilde ölmüşüz.
Kanka son perde Kaan. Son perde Kaan.
Abi bu Kha'Zix beni counterlıyor ya. Bir daha Zed oynarken Kha'Zix banlamayan çocuğu abi. Elise de counterlıyor, Kha'Zix de counterlıyor.
<laughs>
Elise örümcek formuna geçip E basar, Kha'Zix R basar ama Zed'le göremiyoruz. Adamın 15 tane kill'i var abi. 15 kill ne la? 15 ne oğlum? Oyunda zaten 30 kill'imiz var. Sylas'ı dener miyiz? Oo, o da kaçıyor. Aa kaçmıyor lan, geldim.
Yok, kaçamaz aslında.
Tamam güzel. Botta Ahri.
Base atıp şey tutalım.
Ahri ne yapıyorsun oğlum? Tilki.
Alamazlar inip alamazlar. Go go fight.
Koşuyorum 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 koşuyorum. Set'in W'su yok.
Bak bak bak. Blitz'e bak. Oğlum bir şey biz niye bir şey yapmıyoruz? Hep adamlar bizi skill atıyor ya.
Yapamıyoruz, ne yapalım Merdim.
Your inhibitor is respawning soon.
Yavaş.
You have been slain.
Ver beni abi Kha'Zix.
FF'leyelim hadi ya. Bu iki tane gerizekalı bir şey atmıyor oğlum. Takım ultilerini kullanmayan adamlara uyuz oluyorum ya. Niye veriyorsun oğlum atmayacaksan skill'e?
Attı, şimdi attı.
Parmağım yok, kolum yok. Çocuğu.
Ama hala bitirmiyor adamlar, bitiremiyor. Bir şekilde belki döner.
Ya o Blitz ne gözünü seveyim ya.
Ya şu Blitz'e bir baksana harbiden ya.
Top lane itemları var herifte kanka.
You have been slain.
Aha aha.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Enti.
Güzel denedik.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şu Kalista'nı kaç vurduğunu çok merak ediyorum ben ya. Şu adam ne yaptı oyun boyu? Şu Ahri ile Kalista ne yaptı çok merak ediyorum.
600K Kha'Zix'in gazabına uğradık arkadaşlar. Çekirge bir zıpladı, iki zıpladı, 3 zıpladı derken şimdi de götümüzü bakalım ne kadar vurmuş adam. Bir de damage dealt'a bakalım. Bakıyoruz.
Çok da vurmamış ha Kha'Zix'le.
Evet.
Blitz de taşımış olabilir oyunu.
Bu işte bir terslik var.
Tam emin değilim ya. Ya Blitz.
YouTube'daki kardeşlerim, bu oyunu neden kaybettiğimizi yorumlara yazarsanız seviniriz. Berbat bize de oynamış olabiliriz ama takım yok, takım yok. Anladın mı? Oynayamıyoruz biz. Bu oyunda kim nasıl Zed oynayabilir bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler, öpüldünüz.